Philadelphia'da bir kadının arabası işlek bir otoyolun kenarında, motoru çalışır halde terk edilmiş olarak bulundu. Ancak sürücü olay yerinde yoktu. Polis çeşitli ipuçlarını ortaya çıkardı. Ancak gizemi çözmek için yeterli kanıt bulundu mu? Hikaye başlamadan önce bu Telegram yayınına dikkat çekmek istiyorum. Suç konularında 20'den fazla yazarla birlikte oluşturulmuştur. Yeni videoların tüm duyurularını tek bir Telegram kanalı akışında göreceksiniz ve izlediğiniz yazarların videolarını seçebileceksiniz. YouTube bildirimlerinin her zaman zamanında gelmediğini hepimiz biliyoruz. Bu nedenle biz yazarlar Suç Hikayeleri kanalına abone olmanızı öneririz. Bağlantı açıklamanın içinde. 476 numaralı otoyol Philadelphia'yı banliyölere bağlayan birkaç otoyoldan biridir. Her gün yüz binlerce insan bu otoyolda seyahat etmektedir. 20 Haziran 1996'da gece saat 2'de, görevli bir ambulans ekibi Route 476 çıkış rampasında terk edilmiş bir araba gördü. Motor çalışıyordu, farlar yanıyordu, radyo çalışıyordu ve sürücü kapısı açıktı. Ancak aracın içinde kimse yoktu. Memurlar aracın önünde bir biyon anahtarı, henüz kurumamış bir kan lekesi ve üzerinde kan olan bir taş buldular. Ayrıca arabanın yanındaki bariyer çitinde de kan izleri vardı. Memurlar daha sonra arabanın önündeki kan izlerini yorumladılar ve muhtemelen birinin bir süredir arabanın önünde, kanlar içinde yerde yattığını tespit ettiler. Olay yerini inceleyen suç analisti Dale Yağcır'a göre, arabanın sürücüsü hızlı bir şekilde saldırıya uğramış, yani çok hızlı bir şekilde vurulmuş ve ardından aynı hızla olay yerinden uzaklaşmış. Saldırgan olay yerinde uzun süre kalmamıştır. Ayrıca arabanın yakınında bir lastik izi bulunmuş ve analiz için fotoğrafı çekilmiştir. Daha sonra bir adli tıp uzmanı bir kalıp çıkarmış ve bu kalıp eyalet kriminal laboratuvarına gönderilmiştir. Araba Gail Willard adına kayıtlıydı. Ancak gece Virginia'daki George Mason Üniversitesi'nde futbol ve lakros yıldızı olan kızı 22 yaşındaki Amy Willard tarafından kullanılmıştı. Amy yazı, arabanın bulunduğu yerden sadece birkaç kilometre uzakta yaşayan ailesini ziyaret ederek geçiriyordu. O öğleden sonra Amy, annesine Smokey Joe'nun barına gideceğini söyledi. Arkadaşına göre kız bardan saat 01:30'da tek başına ayrılmış. Gail Willard'a göre Amy daha önce Smokey Joe'ya hiç gitmemişti ve eve geldiğinde de çok nadiren dışarı çıkıp insanlarla tanışıyordu. Çünkü evde geçirdiği zaman kısıtlıydı. Bu yüzden Amy ne zaman ziyarete gelse genellikle evde kalır ve annesiyle vakit geçirirdi. Arabadaki hasar, polisin AMY'nin bir araba hırsızlığının kurbanı olabileceğine inanmasına yol açtı.
Gail Willard arabasını incelediğinde, Amy bara gittiğinde arka tamponda olmayan bir sürtünme olduğunu hemen fark etti. Hasarın farkına varan kadın durumu hemen polise bildirdi. Bu noktada memurlar, Amy'nin 476'dan Highway 10'a dönmek üzere olduğu kavşakta saldırganın arabasına çarptığını tahmin etti. Kız hemen yolun kenarına çekmiş, bilgi alışverişinde bulunmak için arabasından inmiş ve bir levyeyle saldırıya uğramıştır. Ertesi sabah polis, AMY'nin arabasının terk edildiği yerden 1,5 kilometre uzakta pantolon ve spor ayakkabı buldu. Polis memurları bunları teşhis için hemen AMY'nin annesine götürdü ve kadın eşyaların kızına ait olduğunu hemen doğruladı. Garip olan, pantolonun üzerinde hiç kir olmaması, ıslak olmaması, ayakkabılar gibi tamamen kuru olmasıydı. Memurlara göre bu eşyalar bir yağmur fırtınasından sonra getirilmişti. Bu da AMY'nin arabası bulunduktan sonra geride bırakıldıkları anlamına geliyordu. Bu da kaçıran kişinin eşyaları atmak için olay yerine geri döndüğünü göstermektedir. Dedektifler Smokey Joe'nun yakınındaki dükkanların ve ATM'lerin güvenlik kamerası görüntülerini inceledi. Ancak AMY bu yerlerin hiçbirine girmedi. Sonra dedektifler beklenmedik bir ipucu buldular. Amy Willard'ın arabası Marple kasabasındaki Route 476 çıkışında terk edilmiş halde bulundu. AMY'nin kaybolmasının ardından polis halka ulaşarak bilgi sahibi olan herkesin kendileriyle irtibata geçmesini istedi. Yanıt verenlerden biri olan 20 yaşındaki Andrew Kobak, AMY'nin kaybolduğu gece 476 numaralı yolda araba kullandığını ve arabasının çevresinde şüpheli bir şey gördüğünü söyledi. Polis Kobak'ı tanıyordu. Yıllar önce bir polis memurunu taklit etmekle suçlanmıştı. Polise göre Kobak sirenini açıyor, sürücüye kenara çekmesini söylüyor ve ardından rozetini gösteriyordu. "Seni neden kenara çektiğimi biliyor musun?" diye soruyordu. Sürücülerden biri onu polise ihbar etti. Ancak hiçbir suçlamada bulunulmadı. "Orada bir dur işareti var. Sen onu geçtin" dedi. Müfettişler şimdi aynı şeyi Amy Willard'a da yapmış olabileceğine inandıkları için Kobak hemen zan altında kaldı. Amerika Birleşik Devletleri Savcısı Patrick Meehan'a göre, saldırganın olay yerine geri dönmesi, suç işleyen insanların genellikle karakteristik özelliği olan, meraktan ya da başka bir nedenden dolayı neler olup bittiğini anlamak için geri dönmeleriyle tutarlıdır. Amy Willard'ın kaybolmasının üzerinden 24 saat geçmeden, Kuzey Philadelphia'da terk edilmiş bir otoparkta oynayan çocuklar kadının çıplak bedenini buldular. Ayak bileğinde, AMY'nin ailesinin onu teşhis ettiği Nike logosu dövmesi vardı. Gail Willard, kızının nerede olduğunu bilmediği ve AMY'nin cesedi Philadelphia'da bulunduğunda rahatladığını, çünkü artık memurların ona ne olduğunu anlayabileceklerini söylediği günün en zor gün olduğunu söyledi. Ona göre kimse AMY'yi hayata döndüremezdi ama en azından şimdi onun yanındaydı. Yapılan otopsi sonucunda 158 santimetre boyunda ve 54 kilogram ağırlığındaki kızın kafasına ve yüzüne aldığı çok sayıda künt cisim darbesi nedeniyle öldüğü anlaşıldı.
Adli tabip, kızın kaçırılmasından yaklaşık 5 saat sonra, sabah 7.00'de öldüğünü tahmin ediyor. Yetkililer başlangıçta olayın anlık bir tutkudan kaynaklandığını ya da birbirini tanıyan iki kişi arasında işlenmiş bir suç olduğunu düşünmüşlerdir. Onlara göre, aslında birisi kızı takip etmiş, cinayeti işlemiş ve daha sonra başka bir yere giderek kanıt bırakmaya ve yetkililerin izini kaybettirmeye çalışmıştır. Uzman, Amie'nin cinsel saldırıya uğradığını tespit etti. Tecavüz test kitinden alınan DNA analizi adli tıp laboratuvarına gönderildi. Esasen, memurlar katilin genetik izine sahipti. Sadece kimliğini tespit etmeleri gerekiyordu. Adli tabip ayrıca Amie'nin vücudunun üst kısmında alışılmadık bir iz olduğunu belirtti. Ancak polis bu ize neyin sebep olduğundan emin değildi. Bu arada adli tıp uzmanları olay yerinde bulunan lastik izlerini incelemeyi bitirmişti. Bu izler, genellikle küçük kompakt arabalara takılan 13 inçlik Firestone 440 lastiklere aitti. Andrew Kobak'ın arabasında bu tür lastikler yoktu ve evinde yapılan aramada da bir şey bulunamadı. Kobak, DNA profili tecavüz testi için alınan seminal sıvıyla eşleşmeyince resmi olarak şüpheli olmaktan çıkarıldı. Başka bir ipucu bulunamayınca, katilin izi sonunda kayboldu. Amy Willard'ın ölümünden bir yıl sonra, 19 yaşındaki Patty Jordan, polise bir araba kaçırma girişimi ihbarında bulundu. Ona göre, yerel bir gece kulübünden çıktıktan sonra onu takip eden bir adamdı. Patty Jordan'a göre, trafik ışıklarında dururken birisi arabasına zorla girmiş. Zaten gece olduğu için, kız durup ne olduğunu öğrenmeye zahmet etmemiş ve yoluna devam etmiş. Kimliği belirsiz kişi, bir kez daha arabasının önünü kesmeye çalışmış ve yolun kenarına çekmesini işaret etmiş. Sonra onu solladı. Böylece kız arabasının plakasını görebildi. Neyse ki Patty plaka numarasını hatırlıyordu. Araba 40 yaşındaki Arthur Bor adına kayıtlıydı. Bor 20 yıl önce, 1975'te Nevada'da ikinci derece cinayetten suçlu bulunmuş ve ömür boyu hapse mahkum edilmişti. İnanılmaz bir şekilde, sadece 11 yıl hapis yattıktan sonra şartlı tahliye edilmişti. Bir suç analisti olan Dale Yeager, geldiği eyaletteki şartlı tahliye kurulunun aklında ne olduğuna dair hiçbir fikri olmadığını söyledi. Ancak ona göre bazı insanlar rehabilite edilemez ve ne yaparsanız yapın değişmezler. Bor da bu insanlardan biri. Genç kadınlara yönelik çeşitli saldırılar da dahil olmak üzere, 20 yıllık bir kanunla sorun geçmişi var. Bu adam kadınlardan gerçekten nefret ediyor. Onları küçümsüyor ve cezalandırmak istiyor. Kendini erkek gibi hissetmek istiyor ve bunu hak ettiğini düşünüyor, dedi Yeager. Memurlar, bunun onun intikam alma şekli olduğunu söyledi. Müfettişler daha sonra, Amy Willard'ın kaybolduğu gün, Philadelphia polisinin Borah'ı ilgisiz bir konuda sorgulamak üzere durdurduğunu öğrendi. Kızın cesedinin bulunduğu yerden yaklaşık 6 blok ötede durdurulmuştu.
Bu nedenle polis onunla konuşmaya çok hevesliydi ve onu bulmaya çalışıyordu. Polis Bohr'u Amy Willard davası ile ilgili sorgulamaya gitti ama Bohr'u hiçbir yerde bulamadı. Arama o zaman başladı. Amy Willard'ın öldürülmesinden bir yıl sonra, Philadelphia'da başka bir araba kaçırma girişimi yaşandı. Mağdurun verdiği bilgiye göre, failin eski hükümlü Arthur Bohr olduğu ortaya çıktı. Ancak polis onu bulamadı. Kısa bir süre sonra, başka bir kadın polisi arayarak, bir adamın üçüncü kattaki dairesine girmeye çalıştığını bildirdi. Adam tutuklandı ve kendisini Peter Thomas Love olarak tanıttı. Cebinde Honda marka bir arabanın anahtarları vardı. Memurlar arabanın bu civarda olduğunu tespit etti. Plaka numarasını araştırdılar ve plakanın Arthur Boruk'a ait olduğunu ve yine adama ait olan 1993 model bir Ford Escort'a tahsis edildiğini öğrendiler. Polis ayrıca Peter Thomas Love'ın takma bir isim olduğunu, aslında Arthur Borah olduğunu öğrendi. Peki Borah'ın plakası neden 1993 model Ford Escort'ta değil de Honda'daydı? Cevap basitti. Araba çalınmıştı. Araba, 3 ay önce kaybolan eşi Mary Cabus'a aitti. Philadelphia şehrinde yaşayan genç bir kadın olan Mary Cabus'un ailesi tarafından kayıp olduğu bildirilmişti. Bir sabah işe gelmesi gerekiyordu ama gelmedi. Müfettişler Cabusos'un Amy Willard'ın saldırıya uğradığı 476 numaralı yolda araba kullanırken kaçırıldığına inanıyor. Bohr'un kullandığı arabanın bagajında kurumuş kan bulundu. Her iki tampon da hafifçe çizilmişti. Bohr hemen Mary'nin kaybolmasıyla ilgili bir şüpheli haline geldi. Polis artık onun Amy Willard'ın cinayetine karışmış olabileceğine her zamankinden daha fazla inanıyordu. "Benimle hapishaneye gel ve sana bilmek istediğin her şeyi anlatayım. Ama eğer hiçbir şeyle suçlanmıyorsam, beni televizyona çıkarmanın adil olmadığını düşünüyorum," dedi Bohr. Arthur Bohr'un mazereti, o gece Amy'nin bulunduğu barda değil, doğum günü partisinde bulunmasıydı. Ailesiyle birlikte olduğunu belirtti. Ancak ailesi değil, sadece çıktığı genç bir kadın vardı. Bu kadının bir çocuğu vardı ama genç kadın Borah'ın söylediklerini reddetti. Amy Willard'ın kaybolduğu gece Smokey Joe'nun barında olduğunu söyledi. Polis, Bohr'u cinayetle ilişkilendirebilecek herhangi bir ipucu aramak için kanıtları yeniden inceledi. Kızının ölümünden bir yıl sonra, acil servis hemşiresi olarak çalışan Gail Willard, Amy'nin yaralarının fotoğraflarını görmek istedi. Görevlilerin elmas deseni olarak adlandırdığı bir fotoğrafa baktıktan sonra, kadın bunun bir elmas deseni olmadığını, bir yanık olduğunu söyledi. "Bu bir alev yanığı değil," diye açıkladı. "Vücudunun üzerinde bu çıkıntılar olan bir şeyle temasından kaynaklanan bir yanıktı. Ama kesinlikle bir yanık iziydi ve düzensizdi."
Müfettişler hemen Borah'ın Ford Escort'unun, AM'nin kaybolduğu sırada kullandığı araba, izini sürdüler ancak kötü bir haber aldılar. Araba kızın kaybolmasından birkaç ay sonra bir kaza geçirmişti. Çekici şirketinin izini sürdüler ve arabanın nereye çekildiğini sordular. Olay yerinde, neredeyse bir yıldır çekici şirketinin yanındaki bir tarlada, park halinde duran yeşil bir Ford Escort buldular. Yani henüz adli olarak analiz edilecek zamanı olmamış potansiyel bir kanıt vardı. Aracın dışarıdan yapılan incelemesinde, ön tamponda küçük bir hasar olduğu görüldü. Aracın lastiklerinden en az biri 13 inçlik Firestone 440'tı. Yani olay yerinde bulunan iz ile aynı tip. Harrisburg'dan bir gizli parmak izi uzmanı, lastiğin sadece marka, model ve ebat olarak değil, aynı zamanda aşınma açısından da eşleştiğini doğrulayabildi. Bu da bulmacanın bir başka parçası. Yani bu davada uzmanlık çok önemliydi. Borah'ın arabası neredeyse bir yıldır üstü açık bir şekilde duruyordu. Dolayısıyla polisin arabada kan izine rastlamaması şaşırtıcı değil. Bu noktada, adamın geçmişte bir hastanede, ameliyathanede çalıştığını ve muhtemelen kanı temizlemenin tüm yöntemlerini burada öğrendiğini öğrenebildiler. Memurlar, arabaya daha yakından bakana kadar yeni bir kanıt bulamadılar. Pensilvanya Eyalet Polisi Alan Stewart'a göre, arabayı kelimenin tam anlamıyla parçalara ayırdılar. Koltuğu ve halıyı sökmüşler. İz aramak için vakumlu temizlik yapmışlar. Memurlar daha sonra kapı panelini söktüler ve arkasında bir miktar kan buldular. Daha sonra yapılan testler, yolcu kapısında bulunan kanın A.M. Willard'a ait olduğunu ortaya çıkardı. Ancak en şok edici keşif, polisin çekilirken arabanın altında fark ettiği şeydi. Güneş arabanın altına vurduğunda bir yağ karterini aydınlatıyordu ve polis bu karteri inceledikten sonra Amy Willard'ın cesedinde bulunan iz ile aynı olduğuna karar verdi. Silahlı Kuvvetler Patoloji Enstitüsü'nden bir uzman, yağ karterindeki desenin kızın vücudundaki izlerle eşleştiğini doğruladı. Savcılar Amy Willard'ın ilk olarak Smokey Joe's Bar'da Arthur Bohr'un dikkatini çektiğine inanıyor. Adam daha sonra kızı bardan çıkıp eve gitmek için kullandığı 476 numaralı otoyola kadar takip etti. Savcılara göre Amy yoldan çıkmak üzereyken Bohr arabasına çarparak onu durmaya zorladı. Çarpışma her iki arabanın tamponlarında izler bırakmıştır. Amy arabadan indiğinde Bohr ona bir levyeyle vurarak korkuluklara kan sıçramasına neden olmuş ve ardından onu arabasına sürüklemiştir. Amy'yi nereye götürdüğünü kimse bilmiyor. Ancak adli kanıtlar, Bohr'un Firestone lastik izinin olay yerinde kaldığını ve arabasıyla Amy'nin üzerinden geçerek derisini yaktığını ve gövdesinde arabanın yağ karterinin izini bıraktığını açıkça gösteriyor.
Daha sonra cesedi terk edilmiş bir otoparka atmış ve AMY'nin kıyafetlerinden kurtulmak için olay yerine geri dönmüştür. İronik bir şekilde, en önemli kanıt olan AMY'nin vücudundan analiz için alınan seminal sıvı Arthur Bohr'un DNA profiliyle eşleşti. Cinayet davasından önce polis, komşu Pensilvanya eyaletinin Bucks ilçesinde Mary Cabus'un iskelet kalıntılarını buldu. Bohr tutuklandığında, Cabusos'un arabasının direksiyonundaydı. Mary'nin cesedi Arthur Bohr'un yaşadığı yerden 30 kilometre, AM'nin kaçırıldığı yerden ise 48 kilometre uzakta bulundu. AM gibi Mary de kafasına aldığı darbe sonucu öldü. Duruşma sırasında savunma Bohr'un çocukken ihmal edildiğini ve IQ'sunun düşük olduğunu ileri sürmüştür. Duruşma sırasında Bohr, öfke patlamaları nedeniyle birkaç kez kelepçe kullanmak zorunda kaldı. Bohr'un ailesi adliye dışında medyaya hoşnutsuzluklarını dile getirdi. Üvey kardeşi ve annesi davayı takip eden gazetecilere saldırdı. Sonunda Arthur Bohr tecavüz ve birinci derece cinayetten suçlu bulundu ve idama mahkum edildi. Suçlu bulunup ölüm cezasına çarptırıldığında Bohr'un tepkisi ne oldu biliyor musunuz? AMY'nin annesine döndü ve iki parmağını havaya kaldırarak onu tehdit etmeye başladı. "Sizi, Bayan Willard'ı ve iki çocuğunuzu öldüreceğim" dedi. Duruşmadan sonra Amerika Birleşik Devletleri Savcısı Patrick Meehan, Arthur Bohr'un soğukkanlı bir katil ve gerçek bir yırtıcı olduğunu söyledi. Tüm kariyeri boyunca bu kadar tehlikeli olduğunu düşündüğü biriyle hiç karşılaşmadığını söyledi. Ve böylece Arthur Bohr'un hikayesi sona erdi. AMY'nin annesi Gail Willard, onun hiç kimse tarafından hatırlanmayı hak etmediğini belirtti. Arthur sadece aşağılık, korkunç bir insan. Bence günün sonunda, DNA, lastik izleri ve yağ karteri olmasaydı, polisin elde ettiği başarıyı elde etmesi çok zor olurdu.